Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz Bay Dergi. Bugünün haberi. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den. Sadece şunu söylemek istiyorum, videomu beğenip altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Eğlence dünyasının baş döndürücü dünyasında, Mert Ramazan Demir kadar göz kamaştırıcı bir güçle öne çıkmayı başaran çok az yıldız var. Ekrandaki çekici varlığı ve kimseyi kayıtsız bırakmayan oyunculuk yeteneğiyle genç Türk oyuncu kariyerinin ve belki de kişisel hayatının en güzel anını yaşıyor. Geçtiğimiz günlerde yurt dışında birkaç günlük dinlenmenin ardından İstanbul'a dönmesinin ardından Yalı Çapkını serisinin başarılı bir şekilde sona ermesinin ardından bir süre ara vereceğini, biraz yavaşlayacağını düşünenler çoktu. Ancak tüm olumsuzluklara rağmen Mert durmadı. Enerjisini ikiye katladı ve hemen önemli uluslararası markaların temsilcileriyle toplantılara, senaryo okumalarına ve özel seanslara katıldı. Durdurulamayan gündem, dinlenmeden, ara vermeden temsilci ekibine yakın kaynaklar oyuncunun bavulunu açmaya bile vakit bulamadığını doğruladı. Aynı gün İstanbul'un iş dünyasının kalbi Levent'te, dünyaca ünlü sanatçıları temsil eden uluslararası bir yetenek ajansının ofisine girerken görüldü. Tanıkların ifadesine göre yaklaşık 3 saat orada kaldı. Mert'in önümüzdeki 3 aylık gündemi oldukça yoğun görünüyor. Sadece Türkiye'den değil, Avrupa ve Orta Doğu'dan da teklifler geliyor. Hatta İstanbul'da geçen, kendisinin başrolde yer alacağı drama dizileri üretmek isteyen uluslararası yayın platformlarıyla ileri düzeyde görüşmeler yapıldığı bile konuşuluyor. Mert'in odaklanma ve hırs konusunda sıra dışı bir kapasitesi var. Sadece yerel bir oyuncu olmak istemiyor, küresel bir vizyona sahip, diyor yöneticilerinden biri. Küresel markalar ve moda dünyası. Erkeksi zarafetin yeni yüzü. Ancak onların izinden gidenler sadece sinema ve televizyon değil. Birçok uluslararası moda evi ve lüks markanın gözü bu koleksiyonda. Bazı kaynaklar, İtalyan markası Dolce Gabbana'nın, Mert'i Doğu Avrupa ve Batı Asya'yı kapsayan sonbahar-kış kampanyasının yüzü olarak görmek istediğini belirtiyor. Hugo Boss'un oyuncunun ekibiyle ön görüşmeler yaptığı, hatta Louis Vuitton'un bir sonraki erkek giyim koleksiyonunun estetiğiyle görsel uyumunu değerlendirmek için bir fotoğraf çekimi talep ettiği de söyleniyor.
Bu ani ilginin sebebini anlamak zor değil. Mert Ramazan Demir, hem genç hem yaşlı herkesin beğenisini kazanacak. Karizmatik duruşu, modern ve yalın tarzıyla, oyunculuk yeteneğinin en iyisini bir araya getiriyor. Dergi kapağından televizyondaki dramatik bir sahneye kadar her an gerçekçiliğini kaybetmeden geçebilen bir figür. Yaklaşan düğün, duygusal bir dürtü mü yoksa stratejik bir plan mı? Ancak tüm bu profesyonel fırtınanın ardında kamuoyunun dikkatini çeken bir konu daha var. Ekrandaki sevgilisi, gerçek hayatta da birlikte olduğu iddia edilen Afra Saraçoğlu ile.